Merhaba arkadaşlar. Bir videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oynayacağız Game iki ile. Evet arkadaşlar, Don't Starve'a yeniden başlıyoruz. En son kışta kış başladı ve öldüm. Soğukluktan <laughs> öldüm. Ama bu kış ölmeyeceğiz. Haydi başlayalım. Bu videoyu sadece ilk gün çekeceğim. Direkt başlayalım. Ve video programı başka bir program. Gayet de güzel bir program. Bu arada arkadaşlar, bana destek olmak istiyorsanız şu YouTube'da videonun etrafındaki reklamlara tıklayabilirsiniz. Hani bana çok destek olmak istiyorsunuz. Zaten şu ekran kartını aldıktan sonra tamamdır yani. <laughs> Her şey ekran kartına kaldı zaten. İşlemciyi de daha sonra yenilem. İşlemci şu anlık lazım değil. Ekran kartı olunca zaten Hunger Games'le Don't Starve hiç kasmadan oynayacağım. İşlemciyi de yenileyince diğer daha iyi oyunlar oynayabileceğim. Ama en acil olan ekran kartı. Ya bir tane bile taş bulamadım. Ha, taş. Bu ne ya, bu kadar yemek bulduk ilk günden. Hmm, bir de bu bölüm oyunu tanıtma gibi bir şey olacak. Böyle ilk gün. İlk gün hayatta kalma. Böyle yemek ne bulursanız toplayacaksınız zaten. İlk günde oyunda. İster mouse'la isterseniz de klavyeyle oynayabilirsiniz. Ben klavyeyle oynuyorum. Mouse'da oynayamıyorum.
Böyle ne bulursanız toplasanız iyidir. Hayatta kalmak için ilk gün. Şunu da toplayayım. Aslında böyle bir oyun tanıtımı gibi bir kanal olabilir aslında da. O kadar oyunu nasıl alayım ben? Aa, tuzak buldum iskeletin yanında. Bir de saman dolu yanında ya. Lan yüzde on üçlük bir tane şey toplamalık. Topla. İyice akşamüstü olana kadar saman maman topla. Saman, çubuk. Şu çubuk mu ne? T X. T X ne? Çubuk o herhalde. Hmm, kırk yaptım şeyleri. Şimdi ağaç keselim. Balta yapalım şöyle. Boşluk tuşuna basılı tutarak ağacı kesebilirsiniz. Veya A S D ile yönlendirebilirsiniz klavyeyle oynamak isterseniz. Veya mouse oynayacağım derseniz ağacın üstüne mouse'la basılı tutun. O kendisi kesecektir. Ama ben klavyeyle oynuyorum. Bu program iyi herhalde. Hiç kasmıyorum şu an. Şunu alalım. Şunu yapacağım birazdan. Al. Şunu yap. Tak onu da tamam. Akşam olana kadar ağaç falan keselim. Veya tamam, on tane odun. Şimdilik bize yeterli olacaktır. Bir portal parçası bulduk. Alalım. Çok çabucak acıkıyor ya bu.
Ve oyuna başlarken Wilson karakteriyle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hani oyunda ilerledikçe mesela yirminci günde öldünüz. Bu karakter açılır.
Yemekten sonra şey yapacağım.
Ateş yakayım. Ateşin başına gidelim. Ve sabah olmasını bekleyelim. Şu yemekleri de pişirelim. Eğer bu karakteri seçerseniz doyurmak çok zor olacaktır. Ama güçlü bir karakterdir. Evet, gördüğünüz gibi güçlendi. Şu an en güçlü halinde. Yani böyle şişiyor zaten. Belli oluyor. Pişirdim değil mi bunları? Şunları da pişirelim. Tamamdır. Çok çabucak acıkıyor ama. Ama güçlüdür. Şey, şimdi etrafta bir örümcek yuvası varsa örümcek keselim. Gücünü siz de görün. Şurada bir örümcek yuvası var. Hmm, zırh yapayım kendime. Çıkmıyor mu? Çıktı. Şimdi ona öldüreceğim. Ama gelmedi. Gel. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir karakter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.